Kanal Kocaeli nokta com ekranlarından Yaşam İçin Sağlık programından herkese merhaba. Yaz aylarını yaşadığımız şu günlerde hemen hepimiz tatil planlarını yapmaya başladık bile. Deniz, kum ve güneşle tüm yılın yorgunluğunu atarken bir yandan da tatil yörelerinin eğlencelerinden de faydalanacağız tabii. Hemen her yaz gittiğim yerlerde sokak aralarındaki dövme stüdyoları ilgimi çekmiştir. Birçokları gibi ben de yapılan kalıcı dövmelerin sağlığa zararlı olup olmadığını oldukça merak ediyorum. Bu nedenle ufak bir araştırma yaptım. Bu esnada dövmenin basit bazı figürlerden öte kişiliği yansıttığını ve kültürel bazı özellikleri sembolize ettiğini de öğrendim. Araştırmalara göre dövme yapma geleneği hayli eski. İsa'dan önce iki binlerde eski Mısır toplumunda dövmenin yapıldığı mumyalardan anlaşılmış. Mısırların dışında Britonların, Galyalıların ve Trakların da dövmeleri varmış. Eski Yunanlar ve Romalılar barbarlara özgü bir uğraş saydıkları dövmeyi suçlulara bile kölelere yaparlarmış. Hristiyanlık inancına göre dövme yasakmış. Buna karşın Hristiyanlar bedenlerine İsa'nın adını ya da haç desenleri taşıyan dövmeler yaptırmışlar. Aradan yüzyıllar geçince Avrupalılar dövmeyi unutmuşlar. on sekizinci yüzyıl sonlarında deniz aşırı gezilerde Amerika yerlerinde ve Polinezyalılarda dövmeyle yeniden karşılaşmışlar. Avrupa dilleri dövme karşılığı olan tato sözcüğünü Tahiti dilindeki tauato kelimesinden almış. Dövme yirminci yüzyılın başlarından sonra özellikle denizciler arasında yaygınlık kazanmış. Romantik duyguları, yurtseverliği ya da dindarlığı belirtmek amacıyla dövme yaygın olarak kullanılmış ve günümüzde de kullanılmaktadır. Ama hijyene önem verilmediği ve AIDS gibi bazı hastalıkları bulaştırdığı gerekçesiyle lisanssız dövme yapmaya yasal sınırlamalar getirilmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Dünya standartlarına sahip birçok dövme makinesi bulunmakta. Yine aynı şekilde tamamen steril ederek üretilmiş iğneler ve boyalar günümüzde rahatlıkla satın alınabilmektedir. Dövme işlemi sırasında yapılan işin boyutu, renkleri ve tasarımına göre hem kullanılan iğneler farklılık göstermekte hem de yanında kullanılan diğer ekipmanlar, voltaj makinesi gibi ayarları da aynı şekilde önemlidir. İşlem sırasında da değişiklik göstermektedir. Makinenin uç bölgesine takılan dövme iğnesi ayağınızın altında bulunan pedal yardımıyla çalışırken tamamen organik ve alerjik testlerden geçen boya da tek kullanımlık olan boya petleri yardımıyla makinenin uç kısmında iğneyle beraber bulunan hazneye dolmaktadır. İşlem derinin epidermis tabakasının altındaki katmanda yer alan pigment hücrelerine boya enjekte edilerek uygulanmaktadır. İşlem sanıldığı kadar fazla acı vermemektedir. Fakat acı kişiden kişiye ve dövmenin yapıldığı bölgeye göre değişkenlik gösterebilir. Dövme yapılan bölgede dış hat yani e, kontur çalışması yapılırken bölgede herhangi bir şekilde kanama olmaz. Fakat bazen doku sıvısı vücudun iğneye girmesine tepki olarak salgılanabilir. Bu kan değildir. Zaten rengi de kandan çok fazla açık renktedir. Gölge, doldurma ve renk işlemi sırasında gözenekler çizgiye oranla daha fazla açılmaktadır. Yapılan işin boyutuna göre daha büyük iğneler de kullanıldığı için daha fazla doku sıvısı çok nadir olarak parmağınızın da e, ufak bir kesikten bile daha az şekilde kanla beraber salgılanabilir ve bu da çok normaldir.
Dövme işlemi standartlarına uymayan yerlerde ise zaman zaman karşılaştığımız üzerinden haftalar ya da hatta, hatta ve hatta aylar geçmiş olmasına rağmen tamamen iyileşememiş dövmeler de yapılmaktadır. Deriye dokunduğunuz zaman yüzeyi elinize kabarıklık şeklinde gelmektedir ve bu doğru bir durum değildir. Çünkü deriyi gerektiğinden fazla deforme etmek bu duruma yol açar ve sağlık açısından riskleri bulunmaktadır. Standartlarına uygun yapılan dövmelerse bakım süresi bittiğinde tamamen iyileşir ve hiçbir şekilde kabuk, kabarıklık olmadan tamamen derinin alt tabakasına yerleşir ve yüzey tamamen ilk gün nasılsa o haline döner. Şimdi dilerseniz dövme ile ilgili birkaç kare izleyelim.
It's a synthetic warfare. It's too cool to be true. A synthetic warfare. You know what to do to be one of the chosen few. Be one of the chosen few. It's a synthetic warfare. Since cinema simulate the sun. Synthetic warfare. Probably badly overrun. Synthetic warfare. You swim too close to the sun. You swim too close to the sun. It's a synthetic warfare. Behind safe plastic gum. A synthetic warfare. Buffer on the run. A synthetic warfare. You dissimulate the gun. A synthetic warfare. Far away from the start. The point of no return. Take the stocks to the start. Far away from the start. Overload the excess. Turn right after all. Overload the excess. Being wrong, you are tall. Being wrong, you are tall. Synthetic warfare.
Gördüğünüz gibi zor bir iş. Bununla beraber dövme yapmayı bilmeden, gerekli sağlık önlemleri alınmadan bu işi yapmaya çalışmak cinayete teşebbüsten farksız. Dövmenin uzman kişiler tarafından steril iğneler kullanarak uygulanması çok önemli. Steril bir ortamda yapılmayan dövmelerin hepatit A, B, C ve AIDS ve frengi gibi bulaşıcı kan hastalıklarının bulaşmasının yanı sıra zehirlenme, deri hastalıkları ve kronik böbrek yetmezliği gibi tehlikeli rahatsızlıklara yol açabileceği bir gerçek. Bu tip olumsuz durumlarla karşılaşmamak için dövme yaptırırken bazı konulara dikkat etmek gerek. Kalıcı dövme yapımında kullanılan ve içinde boya olan iğne uçlarının tek kullanımlık olması ve çelikten yapılmış, yapılmış olması şart. Daha önce kullanılmamış bir iğneyle çalışmak mutlaka gerekli ve bizden önce o iğnelerle dövme yaptıran kişinin de herhangi bir hastalığı varsa onun bize geçmesine, davetiye çıkarmaması açısından da e, mutlaka gerekli diyebiliriz. Dövme yaptırılacak yerin Sağlık Bakanlığı'ndan alınan izin belgesine sahip olması gerekmekte. Bu belgeye sahip olmayan yerlerde hangi kimyasalların hangi şartlarda uygulandığı da bilinmemektedir. Dövme yapan profesyoneller dövmenin birçok insan tarafından kendini ifade etme tarzı olarak kullanıldığını ve birçok insanın da dövmeyi yaptırmayı istediğini ancak sağlık konusunda bazı çekinceler yaşadıkları için tereddütte kaldıklarını belirtmekte. Ve dövmenin steril koşullarda yapılması halinde herhangi bir sağlık problemine yol açmayacağını ancak dövme yapılacak stüdyonun ve kullanılacak aletlerin kesinlikle hijyenik olması gerektiğini vurgulamaktadırlar. Gördüğünüz gibi bu yaz siz de uygun ortam ve ehil ellerde yapılması koşuluyla istediğiniz dövmeyi yaptırabilirsiniz. Bugün dövmenin sağlık üzerine olan etkilerinden bahsettik. Acıya dayanıklıysanız bu yaz sizin de bir dövmeniz olabilir. Bana sosyal ağ üzerinden, Elif Akıncı adlı Facebook account'undan, Fizyoterapist Elif Akıncı okur grubumdan, Elif Akıncı Twitter hesabımdan, w w w nokta elif akıncı nokta com internet adresinden ulaşabilirsiniz. Birebir tedavi olmak isteyen e, siz sevgili izleyenler yine bana Cihan Hastanesi'nden ve Özel Mavi İzlenim Rehabilitasyon Merkezi'nden ulaşabilirler. Yaşam İçin Sağlık programından ve kanal kocaeli nokta com ekranlarında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.